Bu videoda bebeğinizin etkili bir şekilde emzirildiğine ve yeterli derecede süt aldığına dair göstergeleri tanımlamayı öğreneceksiniz. Etkili emzirmenin belirtileriyle başlayalım. Ağız, memenin en koyu renkli kısmı olan meme başı çevresinin geniş bir alanını kaplamalı. Açıklama gayet basit. Süt kanalları meme başı çevresinin altında yer alır. Göğüs sadece bebeğin emiş gücünün baskısıyla süt salgılar. Eğer bebek sadece meme ucunda tutunursa hiç süt alamaz. Süt verme ritmi yavaş ve düzenli olmalı. Bebeğin şakak ve kulak hareketlerini görmeli ve zaman zaman belli belirsiz bir yutkunma sesini duymalısınız. İyi emen bebek doymuş gözükür ve emzirme sonrası uykuya dalar. Akşamları bebeğinizin daha hareketli olması gayet normaldir. Biyolojik saatinin hala ters olduğunun farkında olun. Unutmayın, hamile olduğunuzda bebeğinizin en çok günün sonunda hareket ettiğini hissedebilirsiniz. Son olarak eğer rahatlamış ve bazen uykulu hissediyorsanız ve göğüsleriniz yumuşamışsa bunlar bebeğinizin etkili bir şekilde emzirildiğini gösterir. Peki bebeğinizin yeteri kadar süt alıp almadığını nasıl anlarsınız? 1. Bebek ilk ayda günde 8-12 defa anne sütüyle beslenir. 2. Bebek yaşına uygun oranda kilo alır. 3. Bebek düzenli aralıklarla altına yapar. Bu durum içtiği sütün miktarını yansıtır. İdrarıyla alakalı olarak doğumdan sonraki 4. veya 5. günden itibaren iyi emzirilen bir bebek günde 5-6 defa altını ıslatır. Dışkı için iyi emzirilen bir bebek ilk dışkı denilen süreci ilk 2-3 günde atlatır. Koyu renkli, akışkan olmayan ve oldukça yapışkan bir dışkı görülür. Sonra dışkı oldukça yumuşak, hatta sıvı, pütürlü ve altın sarısı rengi halini alır. İlk haftadan sonra bebeğiniz günde en az 2-3 defa çok miktarda dışkı düzenine geçer. 5-6 haftadan itibaren bebeğin emzirilme sayısı dışkı sayısından daha sık hale gelir.